Aferin Eda, haydi kaldır kafanı.
Türkiye Kürek Şampiyonası'nda Genç Kızlar kategorisinde Türkiye üçüncüsü, Yıldız Kızlar kategorisinde de Türkiye ikincisi oldum. Kürek çok zor bir spor çünkü hem mental olarak hem de fiziksel olarak ayrı bir seviyede zorlanıyoruz. Antrenmanlar çok zor ve hani yorucu ama antrenmanı bitirdikten sonraki mutluluk yani hiçbir yerden alamıyorum ben. O mutluluk yüzünden sürekli devam ediyorum.